Yerim yerim. Soldu kadar mı kadar gülerimi. Belalı gidi.
Aşağı mahalleden bir kız göründü, yukarı çıktı bize göründü. Halası dayı bize büründü, geldi gözlerimin önünde göründü. Allı pullu giymiş güzel göründü. Saçı tel tel olmuş sevdiğim nerede, güzelim nerede? Saçı tel tel olmuş güzel göründü. O sevdiğim benim nerede göründü, nerede göründü? Böyle. Ah sevdiğim benim nereye gidiyorsun?
Ana
Helkeler kolunda sudan dönüyorsun. Allı pullu giymiş güzel göründün. Ah sevdiğim benim nereden geliyorsun? Nereden geliyorsun?
İlaç yok mu senin?
İki gözümün çiçeği benim içinsin. Al al giymiş gözlerimin nurusun. Siyahları giymiş, yasa bürünmüş. İçindeki nefret neye dönüşmüş, neye dönüşmüş. İyi akşamlar.